Azat ne oldu? Niye çağırdın beni apar topar? Kötü bir şey mi oldu?
Sen oyun kurmayı babaannenden öğrendin Gönül.
Anlamadım.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne yapmışım ben?
Konağa dönmüşsün temelli.
Döndüm evet.
Bir daha asla dönmem. Hiçbirinin yüzünü görmek istemiyorum dediğin konağa. Bir de kök söktürüyormuşsun millete.
Yaren beni sana mı şikayet etti?
Ya konunun Yaren'le alakası yok.
Ne o zaman konu? Niye bu kadar sinirsin? Konağa dönmem mi mesele ne?
Yalandı değil mi? Söylediğin onca şey, paylaştığın onca acı, onlar gibi olmak istemiyorum demen.
Azat.
Sırf kendi ailen tarafından kenara itildiğini düşündüğün için, kendini yalnız hissettiğin için girdin o hallere. Azat sen iyi birisin. Sana bunları anlatıyorum ki kendine dikkat et diye diye benim vicdanımı oynadın.
Ne? Sen ne diyorsun?
O küçümsediğim merhametimi kullandı. Ama Azize konaktan kovulunca sana da fırsat doğdu.
Ne fırsatı?
Yeni bir Azize olma fırsatı.
Azat sen ne dediğinin farkında mısın?
Farkındayım. Tam da onlar gibi olmak istemiyorum dediğin insanlar gibi oldun. Azize'nin sizi ezdiği gibi sen de yareni, hizmetçileri, canın kimi isterse onu ezesin. Çünkü Aslan Bey'sin, kanında var.
Yanılıyorsun. Tam tersine ben hiçbir şey eskisi gibi olmasın diye geri döndüm. Ben herkes...
Azize'nin de sebepleri vardı. Füsun Hanım'ın da vardır illaki. Senin onlardan ne farkın kaldı Gönül?
İleri gidiyorsun Azat.
Yok. Ben değil. Sen ileri gittin. Ne kadar safmışım ki pişman olduğuna inandım.
Azat.
O gün o kulübenin önünde yalvarışların, özür dilemen, pişmanlığın onlar da yalandı değil. Hepsi yalandı.
Sen nasıl böyle bir şey söylersin? Sen de orada değil miydin? Görmedin mi halimi? Azat.
Sana ne Azat? Sana ne? Niye kızıyorsun ki Gönül bana? Ya sana ne ne yaptığından?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.